Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber MojoLauncher Meteor Client nasıl yüklenir onu göstereceğim. Modumuz bu şekilde. .esp yazarak sandıkları açığa çıkarabiliyoruz. Sadece nokta yaptığımı yapın. Neyse, yapıma geçelim. İlk önce Fabric'i yükleyin ve oyuna bir kez girmeniz lazım. Ben yüklediğim için yüklemeyeceğim. Ardından Chrome'a girin ve Fabric API yanına sürümünüzü yazın. Burada Meteor Client'i yazıp yanına yine sürüm yazıyoruz. .Talk ve GitHub'a giriyoruz. Girdiğimde ise sürümünüzü bulup yüklüyorsunuz. Mojo Launcher'e girip benim yaptıklarının aynısını yapın. Burada 3 çizgiye basıp indirilenler o seçiyoruz. Ardından yüklediğimiz modlara basılı tutup kopyalıyoruz. Yine 3 çizgi ve Mojo Launcher tıklıyoruz. Burada Fabric'i seçtikten sonra modlara tıklıyoruz ve kopyalıyoruz. Ben yaptığım için ikincisini yapamıyorum. Yaptıktan sonra oyuna girin ve sağ üstte Meteor Client yazacak. Golf yazıyorsa olmuştur. Abone olmayı unutmayın.